Merhabalar, Gülüş'ün Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün size muhteşem bir salata tarifiyle geldim. Semiz otu salatası yapacağız. Şimdi semiz otu salatası için malzemelerine geçebiliriz. Büyük bir bağ semizotum var. Şöyle bir kase mısırım var. Şöyle üç dört yemek kaşığı daha önceden ayıklamış olduğum ve derin dondurucuma koyduğum nar tanelerim var. bir yemek kaşığı zeytinyağı, bir yemek kaşığı üzüm sirkesi, bir yemek kaşığı nar ekşisi, bir tane küçük boy kuru soğanım var. Şimdi semizotu salatasının yapımına geçebiliriz. İlk önce sosumuzu yapmakla işe başlıyoruz. Bütün salatalarda ilk önce sosumuzu yaparsak sosumuz daha lezzetli ve daha güzel olur. Bunu unutmayalım. Bir yemek kaşığı nar ekşimin üzerine bir yemek kaşığı üzüm sirkemi ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı zeytinyağımı ilave ediyorum. Burada tuz kullanmıyorum. Çünkü semizotu salatasında ben tuzu sevmiyorum. Semizotu zaten ekşi bir sebze olmadığı için ihtiyaç duymuyorum. Eğer siz tuzlu seviyorsanız tuz ilavesi yapabilirsiniz. Şurada nar ekşim tamamen akışkan olana kadar şöyle salata sosumu karıştırıyorum. Şimdi sosum hazır. Sosumu şöyle koyuyorum. Salata yapımına geçiyorum artık. Şöyle bir salata kasem var. Daha önce izlemiş olduğunuz ıspanak salatamda da e, ıspanakları çok küçük doğramadım. Gördünüz, ben yeşillikleri çok küçük doğranmış şekilde sevmiyorum. Şöyle kaba kaba üçe dört olacak şekilde doğruyorum. Görüyorsunuz. Daha lezzetli ve daha güzel olduğuna inanıyorum. Bıçağın da çok değmesini istemiyorum açıkçası. Şöyle. E, biliyoruz ki semizotu çok vitaminli ve çok besleyici bir bitki, sebze. Ben özellikle şu kök kısımlarını da atmıyorum. Çünkü buranın ayrı bir lezzetli olduğuna inanıyorum. Çocuklar için de semizotu biliyorsunuz ki çok önemli. Ee, ben, oğlum doğduktan sonra ek gıdaya geçtiğimiz dönemde çocuk doktorum çok öneriyordu semizotunu. Ben de oğluma sık sık pişiriyordum. Şöyle yine kaba kaba üçe dört olacak şekilde doğradım. Doğramış olduklarımı tabağıma alıyorum. Çok pratik, hepsini üçe dörde bölüyoruz. Doğruyoruz ve kasemize ekliyoruz. Evet, şimdi bir tane küçük boy kuru soğanım vardı. İnce ay şeklinde kesiyorum.
Özellikle soğanları kalın doğramıyorum. İnce ince doğrayıp yine elimle ovalayacağım. Yine ıspanak salatası videomda da vardı. Soğanı böyle yapmamdaki amaç soğandaki acılığı ve ekşiliği kırmak. Hafif şöyle bir ezildiğine emin olayım. Şöyle hepsi birbirinden ayrılsın. Daha sonra soğanlarım da hazır. Şipşak böyle yemeğimizin yanına da çok güzel bir lezzet verecek. Artık salatamda sona yaklaşıyorum. Şöyle bir kase mısırım vardı. Mısırımı bu şekilde ilave ettim. Şöyle tane narlarım vardı. Narı ilave ediyorum. Görüyorsunuz aynı zamanda bir renk cümbüşü oluyor. Şimdi de son olarak şöyle salata sosum vardı. Salata sosumu ilave ediyorum. Restoranlara gittiğimizde bu salatalar bu şekilde gelir. Kesinlikle karıştırmazlar. Eğer size misafirleriniz gelecekse kesinlikle karıştırmadan bu şekilde masaya koymanızı öneriyorum ki onlar geldiğinde kendileri karıştırsınlar ve o şekilde alsınlar ve tazeliği bu şekilde birazcık daha uzun sürer. Ben de o yüzden şimdi karıştırmıyorum. Yiyeceğim de karıştıracağım. Muhteşem semizotlu salatamız hazır. Muhteşem oldu gerçekten. Hem yaz için çok ideal ve çok besleyici. Aynı zamanda çok güzel bir ara öğün olacağını eminim. Diyet için de çok ideal. Ben diyette olduğum dönemlerde kesinlikle semizotu listemin en başında olur. Diyetisyene gittiğimde de bana kesinlikle semizotunu çok tüketmemi öneriyordu. Çünkü sindirimi aynı zamanda çok hızlı bir şekilde e, kolaylaştırdığını söylüyordu. Muhteşem bir salata tarifini yine hep beraber hazırladık. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sosyal medya hesabımdan takip edin. Hoşça kalın.